<clears throat> Şimdi bu ikinci video. Öbür videoda Brawl Stars oynadım, dedim ki Super Bear Adventure gelecek. Bu geldi. Hoppa. Şimdi bu video saat kaç? Bu video 20 dakika olacak yine. Maalesef. Şimdi bu benim Super Bear ilk şeyi videosu Super Bear. Çok donuyor ya. Sikeceğim ama. Vallahi çok sinirleniyorum. Oraya gelmeyeyim. Oraya gelmeyeyim. Ya oğlum bak. Burada top şey olacaktı ya. Lan gol oldu. Ver lan puanımı piç. Ya böyle ses efekti olmuyor ya. Dur. Kaptürüs jetonu var. Bir de şey. %50. Tamam. Ses efekt. Hayır hayır dur. Tamam. Sesim inşallah geliyordur. Hepsi var. Sadece futbol şapkası yok. Kaptürüs jetonunu toplayacağız. Hepsi var. Gel bak şunlar var. 20 TL verdim. 20 TL verdim, açtım. Bak 20 TL verdim ha. Çok bir şey değil bence. Bir de şuna para yatırdım. Bunlara yatırdım. Sizin telefonunuzda değil. Benim tabletimde 20 TL oluyor. İlk önce Kaplumbağa köyüne gideceğiz. Bir de size bug göstereceğim. Bunu bizim sınıftakiler de yapıyor galiba, bilmiyorum.
İlk önce öğret Kerem. Öğret ilk önce. Bak buraya geldim ya. Buraya geldim ya. Açtım. Neyse. Buraya geldim ya. Açtın. Yaptın. Bir kadımcık gittin. Şu kapağı değecek. Tamam. Sonra buraya geliyorum. Ya bunu yapamayacaksınız. Yani neyse boşver. Siz en iyisi kolay yerden yapın. Tamam. Heh. Tamam. Bak zaten bir kızımcık gitmeme gerek yok. A'ya basıp B'ye basacaksın gideceksin. Tamam. Geldim. Hayır dur. Sonra oradan geldim ağaca çıktım. Sonra buraya geldim. Buraya. Böyle bir şey. Sonra geldim şuraya parkura git işte. 20 dakikayı boş harcamayın. Şimdi parayı şuraya harcayayım. Hadi 1000 altın çekin. 1000. 1000. Hadi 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 hadi. Lütfen. Aha. Gördün mü? Ucunda kaldı. Neyse. Ya da ben biriktireceğim. O yüzden harcamayayım. Bu arada bütün kupalar var. Oyunu bitirdim yani. Bütün altınları toplayacağız. Çünkü Kaptüroz jetonu için bir 25 tane Kaptüroz jetonu yapalım. 25 olsun. Vallahi hızlıca yapak, ben bekleyemem. Bu arada bir daha söyleyeyim. Bir tane daha video gelecek bugün. PKX'ye gelir. Ya da Stumble Guys. Stumble Guys olsun bence. PKX'yi yarın atarım artık, yeter ya. PKX'de sonra çekerim. Neyi? Tövbe estağfirullah. PKX'de çekeceğim.
Egemen kim? Ya bu kadar ben 6 dakika olmuş bile. Heh, 21 oldu. Bu arada ben buna mod yükleyeceğim. Böyle bir şey işte. Kedicik kafası var ya. Turuncu bir tane. O nasıl yapılıyor? Söylesiniz Allah aşkına ya. Yorum açık değil. Yorumlar nasıl açılıyor bilmiyorum ki. Yorumlar açılsa. Başka altınlar da var ki. Bakalım şurada var bence. Ya bir git ya. Hiçbiri yok. Tamam. Sesim geliyor değil mi? Ya bak. Orospu çocuğu. Piçe bak ya. La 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 la. Allah aşkına ben buna tutundum. Gelsem gidiyor ya. Böyle bir matematiğini sikeyim senin. Ya gerizekalı ya. Ya nasıl suya düşmeye becerdin? Daha altın var mı? Şurada var galiba. Hayır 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 hayır. Tamam. Tamam, burada yok. Bakayım, burada da yok. Buraya gel, hop hop. Hop. Para bize, şöyle bize, sizde ne var? Söyle söyle, hayat bizde. Altın başka nerede?
Denizde ya. Tam denizde de. Anladık onu. Ha, şurada var bir de. Okulda mı bak yine. Canımızı sıkan bu yerde. Oğlum ben sana demiştim. Tıbıldak kafamı güçle. Çantamın haline bak. İçinde bir küçük ev lira. Hocanın tipine bak. Böyle sürmüş orangutan. Bir amacı fırtırır. Parmağı da kapıda. Tuttum yapım dişim gel kafasını. Koca bir özgüven açarım kapısını. Ezbere biliyorum ama sıkılırsınız diye söylemiyorum şimdi. Gel gel. Uf oğlum ya, çarpacaktım ya. Bugün Stumble Guys videosu gelecek. Bunu da söyleyeyim. Şimdi 1, 2, 3. Balıklama atlamam bunu bu. Süper Bear Adventure. Bu arada ben canlı yayın açmak istemiyorum yani. Ama hiç kimse gelmez ki. Canlı yayın açsam hiç kimse gelmez. Bu videoyu izliyorsan görüyorum bak. Hala yatağında yatmışsın ya da koltuğa uzanmışsın. Telefonundan beni izliyorsun. Ya korkma lan. Her şeyi biliyorum ben. Ne. Öleceğiz, öleceğiz. Nefes al bir amına. Çık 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 çık. I'm here, I'm here, I'm here, I'm here, I'm here. Ne diyor oğlum lan, git, ben bunu almam. Hop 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 hop. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Bir dakika bekleyin arkadaşlar, sesi kısacağım.
Kerem yok.
Video çekiyorum, video. Gel video çekeyim misin? Geliyorum.
Mi?
Yok. Anne yok. Gelmeyeceğim.
Tamam arkadaşlar. Gel. Arkadaşım çağırmış da. Ha, video çekiyorum, gelemem. Bu video önemli. Seni piç kurusu. Neyse. Sonra gelirim ya. Evlere bakmadık. Evlere bakmadık amına. Ya şimdi gitti ya. Piç İdris gitti. Gördüm. Buraya girmeyeceğim biliyorum. Gir şuraya. Ne diyor oğlum? Gir diyor. Ya burada olduğunu nereden biliyorum ben senin be? Hop, hop, hop. Son 4 kaldı. 7. Hani <clears throat> arkadaşlar bir dakika bekleyin. Ne oldu? Yok gitsin. 20 dakika.
Söyleyeyim o sana gelsin.
Tamam sonra gelsin.
İbne.
Arkadaşlar geldim. Özür dilerim, bekletiyorum hep. Kanada ne alaka ya? Git Türkiye'yi seç. İngilizceden bir ödev vardı da. Ülke seç diyor. Türkiye seçsen ama. Ya daha arkadaşlarla nasıl oynayacağız ya? Kaç tane? Arkadaşlar 2 tane olunca hemen gidiyorum. La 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 la.
Onun oraya V5.
Ne anne?
İdris'in oraya çık. Şimdi gidiyor, tamam mı?
Ben çağıracağım yani.
Sana diyor oraya gelsin. Çağırdan onu.
Hayır çağırırım ben. Ya sesi full et. Hayat işte. Oğlum.
Lan oğlum. La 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 la.
Anahtar kapı şeyin içine koydu, sen çek sadece, tamam mı?
Tamam anladım. Tamam, ayakkabının içinde.
Ayakkabı.
Anne videomu kesiyorsun hep ha. Videomu kesmesen şaşırırım. 4 dakikamız var. 4 dakikada nasıl yapayım? Woo! 4 dakikada diyeceğim dur. Belki birazcık uzun olur. Belki 25 dakika olur. Ya oğlum ne diyor? Lan oğlum vurma, niye vuruyorsun? Sıfırlıyorum beyni bir bağırım. Buradan Orhan abiye selamlar. Orhan! Dur. Lan oğlum niye vuruyorsun? Nasıl becermeye açtım yani ben? Sorması ayıp da nasıl açtım yani? Hoppa. 24. Ben sanıyordum durduk yere bana kaptürü şeyi verebiliyor. Altın toplayınca veriyormuş. Bak sen. Korktum Urus. Uy. Piro ya. Uf altınlara bak. Öf öf. Altın kaç para biliyor musun? Oradan diyorsun ha ne olmuş altın diyorsun. Kaç biliyor musun? Oradan bir de laf yetiştiriyor. Oğlum altın 45-50 bin oldu amına. Ben nere var diyorsun? Yalan o saatte. Yalan atma, yalan atma, yok öyle bir şey. Puandan aram.
Ya sinek, sinek mi? Arı. Anam anam. Bak şimdi izle. Ya sinek, sinek diyorum hala. Kendimiz. Arkadaşlar 20 dakika mı? Yok. Tuvalete gitmek istiyorum. Gidemiyorum. Çünkü tuvalete sıkacağım. Şaka yaptım. Yenilendi mi lan? Aha 23 dakika. Ne kadar bekleyeyim ben? Alıştırma kipi ben oynadım. Maalesef. Bir daha oynayalım. Sonra hemen yapıyorum. Hop hop hop. Hop hop hop. Hop hop. Çamına ya of. 32 saniye. 1 0 20. Tamam. Hadi ben gidiyorum. Bir tane çark çevirelim. Ah be. Bir tane daha çevirek mi? Hadi. Bir tane daha. Bir tane daha. Hadi. İki kaktüs. Güzel. Bir tane daha. 15.000'i geçmeyecek. Yes, iki tane daha. Uyuyakalmışım birader. Hadi ben gidiyorum. Ay ilk önce dur. Hadi ben gidiyorum. Allah'a emanet. Backrooms'ta bitirek. Backrooms'a gidelim şuradan. Artık top yok artık. Hile yok artık. Top yok yani. Hop hoppa. Eyvallah bekle. Hoppa. Şunu da bug'ı göstereyim. Açtın. Top yaptın ya. Geldin. Bam diye vurdun. Bak şimdi sınırsız gol atma. Al sana sınırsız gol atma. Hadi bitiriyorum. Sana bir yerinde dur. O seni bulur ya.
Vay vay vay. Hadi ben gidiyorum. Allah'a emanet. Şimdi de video atabilirim ha. Da bir şarj varsa atarım. Tamam. Hadi ben gidiyor. Allah'a emanet. Dur. Bye bye.